Arkadaşlar merhaba, on bir Haziran iki bin yirmi iddaa tahminleriyle karşınızdayım. Ee, bugün sizler için dört maç seçtim. Bir haftadır ortalıkta yokum. Bunun sebebini son videomda sizlere açıklamıştım. Çok yoğun bir derecede çalışıyordum. Bundan dolayı video çekmeye, maç analizi yapmaya pek vaktim olmadı. Ee, son bir iki videomda da bunlarda zaten sıkıntıları hissetmişsinizdir. Ee, bugün yeni bir başlangıç yapacağız. Bu arada biraz düşündüm. Bu verdiğim bir haftalık arada biraz düşündüm. Ve, e, biliyorsunuz ben garantiye gitmeyi seven bir insanım. E, ben daha çok, daha fazla garantiye gitmek istiyorum. İşimi iyice garantiye almak istiyorum. E, gerçekten seri yakalamak istiyorum. elli, yüz yani gün arka arkaya seri yakalamak istiyorum. Amacım o yönde. O yüzden seriyi yakalamak için serinin başının bugün olduğunu düşünüyorum. Bugün sizler için dört maç seçtim. Bu maçları, e, sizinle paylaşacağım. Sevilla Real Betis maçıyla başlıyorum arkadaşlar. Bu maçta, e, Sevilla favori görünse de ben Real Betis'i, e, Real Betis'in bu maçtan puan alabileceğini düşünüyorum. Yani sıfır iki çifte şansa yöneldim ama, e, tabii size sıfır iki çifte şansı yönelmeyeceğim. Önermeyeceğim. E, benim bu maçla ilgili arkadaşlar düşüncem, Sevilla'nın ne yapıp ne yapmayacağını bilemiyorum. E, ama Real Betis'in en az bir gol atabileceğini düşünüyorum, öyle söyleyeyim. E, bu mantıkla ilerlediğim zaman ve ardından da geçmiş maçlarına baktığımız zaman bir buçuk gol üstü seçeneği bana çok bariz geldi. Toplam gol bir buçuk gol üzerini sizlere öneriyorum. Sevilla'nın gördüğünüz gibi, e, pandemi öncesindeki son maçlarına baktığınız zaman iki maçında beş dokuz gol olmuş arkadaşlar. E, Betis'in de son maçında, son iki maçında altı, hatta son üç maçına bakarsanız da, e, bayağı gol olmuş arkadaşlar. E, iki takım da gol yollarında etkili olacağını düşünüyorum. Bulamazsa bile yine bir bir bir, bir bir gibi ya da iki sıfır herhangi bir takımın, e, galip gelebileceği bir maç. Yani en az maçta iki gol çıkabileceğini düşünüyorum. Golcü futbolcuları da var. E, bunlar sahada da olacak. E, aralarındaki maçlara baktığın zaman da böyle tabii biraz Sevilla'nın üstünlüğü var. Büyük takım üstünlüğü var ama, e, çok böyle çok bariz değil. Böyle yetmiş maça on beş maç falan değil arkadaşlar. Az fark var. Ben o yüzden Real Betis de etkili bir takım. Yeri geldi Barcelona'ya, Real, yeri geldi Real Madrid'e kafa tutabilen bir takım oldu. E, çelme takmayı çok seven bir takım. Bu hafta da Sevilla'ya yapabilir bunu. Eğer başarabilirse. Tabii bunun için mücadelesinde en az bir gol atacağını düşünüyorum. Dediğim gibi Sevilla'nın da zaten gol bulacağını düşünüyorum. İki takımın da goller bulabileceğini düşünerekten en, en garanti, riske gitmeden bir buçuk gol üzeri sizlere öneriyorum arkadaşlar bu maçla ilgili. Toplam gol bir buçuk gol üzeri. Şöyle bir yirmi oran var arkadaşlar.
Geçtim Belenenses Guimarães maçı arkadaşlar. Portekiz Ligi. Ee, bu maçla ilgili düşüncem. Gördüğünüz gibi Guimarães favori gösterilmiş arkadaşlar iddaa tarafından. Ee, favori de gösterilebilecek bir takım. Son iki maçında aralarındaki Guimarães on gol atıp bir gol yemiş sadece ev sahibinden. Ee, pandemi öncesine baktığımız zaman az gol olan maçlar var iki takım içinde. Çok gol olan maçlar yok. Ee, fakat Belenenses'in pandemi sonrasında oynadığı Aves'le iki sıfırlık, Guimarães'in ise e, dönüş maçında iki ikilik skorları görünüyor. Ben bu maçta da arkadaşlar yine aynı şekilde bir buçuk gol üzerine gitmeyi düşünüyorum. bir buçuk gol üzeri e, gayet mantıklı geldi bana. Onun dışında bakıyorum mesela ne önerebiliriz. Bu maçta çok gol çıkar mı onu da kestirmeye çalışıyorum. bir buçuk gol üzerine sizlere önereceğim ama arkadaşlar. Ee, yok arkadaşlar, bir buçuk gol üzerine değil. Şöyle söyleyeyim, daha ben garanti görüyorum. bir ya da iki çifte şansı size öneriyorum. Maç sonucu bir ya da iki. sıfır bitmez diyorum arkadaşlar. Maç sonucu sıfır olmaz. Ee, bir ya da iki. bir on sekiz oranıyla sizlere öneriyorum arkadaşlar. Belenenses Guimarães maçı bir ya da iki çifte şans.
Ben kucağıma düşer, tamam mı yürürken? Ben de arkandayım.
Bir diğer maçımız Tondela Aves maçı. Bu maçla da ilgili Tondela e, tabii ki puan almak isteyecektir. altı puanlık bir fark var küme hattıyla. E, Aves düşmüş durumunda gibi duruyor. E, ben Tondela'nın Aves'in neler yapılır, maçta neler olabileceğini inanın kestiremiyorum. Sadece bir kestirebildiğim şey var. E, Tondela'nın gol atacağı arkadaşlar. Bakayım burada var mı? E, burada yok arkadaşlar. Nesine tuttur artık, nereden oynuyorsanız orada vardır. Oradan kontrol edebilirsiniz. E, Aves gol yer mi? Bence e, evet yer diyebilirim. Yani e, orada şey olur. Aves gol yemez. Deplasman gol yemez olur. Ona hayır diyeceksiniz. E, bunun dışında evet bir on beş falan da oranı vardı. E, bir diğer maçıma geçiyorum. O da Hajduk Split Istra maçı. Bu maçta da e, kırk sekiz Bakıyorum. Bu maçla baktığım zaman Hajduk Split favori gösterilmiş. Evet, e, favori gösterilebilecek takım. Son maçlarına baktığımızda son maçlarında gol yollarında etkili olan e, bir takım görüyorum. Hajduk Split. E, Istra'da evindeki maçlara baktığım zaman çok da kötü bir takım değil. E, son maçlarına baktığım zaman da son üç evindeki maçında gol atmış mesela. E, ve gol yemiş. Evet. Sadece Osijek'ten yemememiş. Hajduk Split ise deplasmanda e, iki maçtır gol atamıyor arkadaşlar. Yani deplasmanda gol atması gereken maçlardan bir tanesi geldi. E, Hajduk Split'in bu maçta gol atabileceğini kesin gözüyle bakıyorum. E, ev sahibi takımında yine aynı şekilde e, gol ya da goller bulabileceğini düşünüyorum. Bu yüzden toplam gol bir buçuk gol üzerine sizlere öneriyorum. bir yirmi oranıyla. Hepinize şimdi teşekkür ediyorum arkadaşlar.